Alacaksın kendini sen.
Dolmuş geliyor. Ben ondan önce çıkamam.
Evet, o yolcu alıp indirip bindirme esnasında sen çıkabilirsin. Buradan devam ediyorsun sağdan.
Bir
Evet. Buradan devam. Yolunu takip etsen. Düz devam. Onu yan döndüremiyorum. Güzel. Öndeki araca dikkat ettin. Burada kendini ortaya al. Evet. Işığı gördüğün için gazı bıraktın. Çok yüklenmeyeceksin.
Dur.
Ben dümdüz devam ediyoruz. Hoppa.
Dur, ne yaptın?
Şunları kapatalım.
Yükleniyor, dur.
Burada ışıklarda beklerken vitesi boşa aldın, debriyajı bıraktın, bekliyorsun.
Evet.
Evet, ama yeniyken, özellikle acemiyken heyecanlanıyorsan bir de de bekleyebilirsin, tamam mı? Yoğun yerde, bilmediğin bir ışıkta, hemen öndeki sensen.
Hemen yanar mı?
Aynen.
Evet.
Çünkü bu sefer yeşil bir anda yanınca panikliyor. Aracı stop edebiliyor.
Evet.
Vites geçişinde bir sıkıntı yaşıyorsan, geçmiyorsa, zorlanıyorsa bil ki debriyaja tam basmıyorsun demektir.
Evet.
Bunu da bil. Sebebi o. Arkadaşlar bu tür eğitim videolarının hepsi YouTube kanalımda burada var. Kaydediyorum. Teşekkür ederim Demet Hanım. Dümdüz devam ediyorsun. Trafik yoğun olduğu için kontrolsüz bir gaz vermiyorum. Çünkü ani yavaşlamam gerekebilir. Takip mesafem de çok güzel. Arkadaşlar bu arkadan vurmaların, zincirli ve kazaların tek sebebi takip mesafesinin korunmaması. Siz her zaman mesafenizi koruyun. Aracım bağırdı, senden üç istiyor. Evet. Güzel. Bu köprü ve tünellere inerken viraj varsa hızına dikkat edeceksin ve bir tarafa yakın olacaksak sağa yakın olacaksın. Niye? Sol akan trafik. Güzel. Senin aracın uzun, geniş olduğunu da unutma, büyük olduğunu. Şimdi gaza yüklen, rampa çıkıyorsun. Araç zorlanıyor, senden destek istiyor. Selam Gözde Hanım. Hoş geldiniz. Burada ışıklardan sağa gideceğiz biz. Ona göre sağdaki araç duraklama yapmış. Onun arkasına girmeyeceğim. Çünkü o duruyor. Vitesimi de kontrolü alabilirim bir iki ile. Evet. Durmadığı için iki ile gider.
Evet.
Çok gaz verme. Dar bir alandan geçiyorsun. Süpersin. Şimdi sana kırmızı yanıp sönüyor ya sağa dönen ok.
Evet.
Solu kontrol et. Gelen yoksa çık diyor sana. Güzel. Yani kırmızı ışık gibi burada beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Kırmızı yanıp sönüyorsa, fasılalı bir ışıksa kontrollü çıkacaksınız.
Öyle mi Gözdeciğim? Kaç yaşındasın? Tabii ki Hatice Hanım. Mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Numaram var. Oradan dönüş yapabilirsiniz. Yardımcı olurum. Güzel. Esra'cığım önünde otobüs veya dolmuş varsa dikkat edeceksin. Özellikle böyle iki şerit yollarda. Sol boşsa kendini sola at bence. Ya da takip mesafeni koru. Onlar aniden durabilir. Güzel.
Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Yapacağım. Hoppa. Yapacağım.
Tebrik ederim Demet Hanım. Çok sevindim.
Hoppa.
Zorluyorlar artık. iki bin yirmi beş yılında daha çok zorluyorlar. Yeni sistem getirdiler. Hayır, TikTok'tan açmıyorum ben. Sadece Instagram ve YouTube. TikTok yok arkadaşlar. Mahalle eğitimdeyiz çocuklarla beraber.
Aa, alamadım. En baştan en baştan alamadım.
Evet. Al ikine de.
Çevremizdekiler şanslı mısın diye sorarken işte bu konuda şanslı mısın?
Evet. <laughs> Şey der misin?
Rahatça çocuklarla çıkabiliriz.
Tek şansımız o.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar aileden ders alınmıyor diye bir şey var ya, hani babamdan, bu gerçek doğru.
Tek şans. Yoksa
Ee, çünkü ben şimdi kuzenim Esra kardeşim gibidir, amcamın kızı. Yani çocukluğunu biliyorum, o yüzden kardeşimdir.
Allah razı olsun.
Diğer öğrencilere sa- e, sabırlı olduğum kadar Esra'ya olamadığımı fark ettim. Şimdi oğluma gösterirken de öyle bir anda sinirlenip parlayabiliyorum.
Evet. Yumruk falan yaptın yani.
Aynen.
Bayağı evet.
Yani insan belki de e, ailesindeki birine, tabii size de zarar gelmesinden korkuyoruz eğitimlerde ama ailesindeki birine o hatayı mı konduramıyor? Bir şey oluyor, bir tık daha sinirli oluyoruz. O yüzden evde babanıza, eşinize, kardeşinize kızmayın. Ders yaparken gerginliği için. Aileden birine olmuyor.
Nereye gideceğim?
Dümdüz gideceksin. Burası seni e, MERAM S S K eski biliyorsun.
Hı hı.
S S K hastanesinin önünden direkt MERAM bağlarına çıkartacak.
Ağlarına çıkıyor.
Nükte tok yapmış.
O dere falan olan yere.
Nüktenin reklamını da yaptık şimdi. Bugün, bugün şey günüm, reklam günüm. Bugün ücretsiz reklam günü arkadaşlar.
Burada bir çiçekçi vardı. Bu alanda mıydı o?
Şu benim gittiğim tanıtımını yaptım.
Evet evet.
Burada değil o, Meram Yaka'da.
O Meram Yaka'da.
Heh.
Ha tamam.
Avrasya çok güzel. Orayı da tavsiye ediyorum.
Evet yalnız.
Mutlaka gidin arkadaşlar. Çocuklarınızla çiçek ekebileceğiniz, alıp onu eve götürebileceğiniz bir yer. Şimdi bu sinyalini veriyor ya, sola dönecek.
Ne ne?
Yani devam. Sen dümdüz devam ediyorsun.
Ödev mi yapacaksın, oynayacak?
Ay ay ay.
Ay.
Al.
Tehlikeye bak.
Sınırsız.
Kör noktasına geldi. Hızlı geçince de tehlike oluşturdular.
Hayır.
Gaz vererek devam. Eğer sol şeridi kullanıyorsan Esra, gazı bırakıp yavaşlayamazsın. Sol şeritte hızlı gideceğiz.
Evet.
Sol sollama şeridi ve hızlıların şerididir. Şimdi gazı bırakabilirsin. Çünkü kırmızı ışığı gördün. Arkadaşlar trafik okuma dediğimiz, yani trafiği oku diyoruz ya, bir ilerinize bakın, önü takip edin.
Abo.
Evet, güzel. Süpersin. Yine kırmızı ışığı gördüm. Şarjım da az kalmış. Burada şey yok değil mi? U S B.
Yok.
Yok.
Giriş var aslında.
Şey yok. Şarj aleti yok.
Şarj aleti.
Ne demiştik? İkiye düşürmene gerek yoktu. Eğer durman gerekiyorsa vitesle oynamayacaksın.
Evet.
Evet Fatih Bey, inşallah okuyalım. Boş zamanlarda yüz defa İhlas Suresi okuyun ricam lütfen yazmış.
Doğru.
Evet. Mübarek üç aylardayız da. Ahmet, senin yazını da okudum ama dile getirmedim. Siyaset yapmıyoruz, siyaset konuşmuyoruz burada. Herkesin kendi hür iradesi, herkes görüyor her şeyi. Abla o değil de benzin kırk yedi lira uyandırayım. Ben Konya'daysanız vermeyin o yazmış.
Bizimki motorinli.
Vallahi <laughs> bu güzeldi.
<laughs> Benzin olsaydı.
Bizimki motor, evet.
<laughs>
Bizimki dizel. Benzin olsaydı vermezdik mi diyeceğiz şimdi.
Evet, öyle diyecek.
Ya da şey, bizimki elektrikli.
Tüp taktıracağız arkaya. En iyisi tüp.
Değil mi?
Hı. Her platformun altına da böyle yazılması çok saçma geliyor. Mesela bir dizinin yorumlarına giriyorsun. Mutlaka bir siyaset.
Siyasi bir şey değil mi?
Evet.
Bir reklam.
O zaman bak buna bas.
Bir reklam, evet. Yani şurada gerek yok.
Bitti.
Evet.
Şimdi buraya park edeceğim.
Arkadaşlar şarj az kaldı. O yüzden canlı yayını sonlandıracağım. Ama dediğim gibi bundan sonra canlı yayınları her gün derslerde açmaya çalışıyorum. Buradan açacağım. Bilginiz olsun. Ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz ki canlı yayın açtığımda size bilgi gelsin. Devam ediyorsun. Hepinize keyifli sürüşler, kazasız belasız.
O beğeneni aferin.